Herkese merhabalar. Bugün evde sandviç yapıyoruz. Malzemelerimiz: Bir adet sandviç ekmeği, marul, salam, domates. Şimdi ilk önce hangisini koyalım? İlk önce salamı koyacağım. Bir tane salam kesmiştim önceden. Şimdi bir tane daha keseceğim. Şunu şöyle. Aynı olsun da şeyleri yani. Bir tane daha keselim mi? Salamı böyle bol olsun. Yamuk kesmişim. O yüzden şu an şey olacak. Neyse. Bir tane de şöyle küçük kestim. Tamam. Şimdi ay, salam gitti. <laughs> Şimdi domatesleri ekleyeceğim. Yani 3 domates yetecek muhtemelen. Şu domatesin burasını ekleyeyim mi? Yok. Neyse. Domateslerim. Bence 2 tane yetecek. Aynen. Şimdi marul da marulun nasıl koyacağım? Ay, bu marul çürümüş kız. Ortadan ikiye bir bölelim. Makaslı. Ay bak. Elimi kesiyordum. Neyse. Şöyle küçük bir parça. Şu şey. Şurasını da kopar. Marulu çok sevmiyorum. Çok hoşlaşmıyorum yani. O yüzden şöyle. Bu sırada ben marulum da bu kadar. Başka yapacak bir şey var mı? Yok herhalde. Bir tane de salam ekleyeyim mi? Neyse. Evet arkadaşlar, sandviçim bu kadardı. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.